Teknik büro ve depo yazan odaya gir. Birkaç dakikan kaldı. Eğer birkaç dakika içerisinde burada olmazsan karının cesediyle karşılaşırsın.
Zehra duyuyor musun beni? Zehra! Beni duyuyorsan ayağını bir kere yere vur. Tamam, duyuyorsun, anladım. Bak, ben şimdi kapıyı açacağım. İçeri gireceğim, tamam mı? Tamam, hayır, hayır korkma, tamam ben düzeneyi gördüm. Tuzağı gördüm ben. Sakin ol. Tamam, ben çıkaracağım seni oradan. Ben şimdi kapıyı açacağım. Silah patlayacak. Ama onun öncesinde senin hemen kendini yere atman gerekiyor. Anladın mı beni? Zehra duydun mu? Eğer duyduysan ayağını bir kez yere vur. Tamam. Bak sakın korkma, tamam mı? Bak saymaya başlıyorum ben. Hazır mısın? Zehra hazırsan bir kere daha vur ayağını. Tamam. Saymaya başlıyorum. Sakın korkma, çıkaracağım seni buradan. 1, 2, 3. Zehra? Zehra? İyi misin? Duyuyor musun beni? Zehra? İyi misin? Duyuyor musun beni? He? Tamam dur, sakin ol. Tamam. İyi misin? He? İyi misin?
İyiyim. Hadi çabuk.
Tamam.
Ah, bacağım.
Tamam, tamam geçti. Gidelim hadi. Hadi gidelim.
Çantamı alır mısın?
Tamam, tamam.
Bitti. Gidiyoruz. İyi misin? İyi misin? Çok acıyor mu?
Aa, İyiyim.
Bunun hesabını verecek. Ama önce bir hastaneye gidelim.
Hayır hayır, gerek yok. Yani düşerken incindi, geçer.
Hayır olmaz. Gideceğiz.
Gerçekten gerek yok. Acısı geçti zaten, acımıyor.
Bana söylemiyorsun diye canın acıdığını anlamayacağımı mı sanıyorsun? Bu defa kaçamayacaksın Hilmi Yılmaz. Bu yaptıklarının hesabını vereceksin.